Arkadaşlar videoma başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, benim bu yaptığım yayınlardan ben size fayda sağladığıma inanıyorum. Siz de bana fayda sağlamak istiyorsanız videoda çıkan reklamları tıklamanız ya da videoyu sonuna kadar izlemeniz arkadaşlar. Başka bir şey de istemiyorum sizden. Bunu yaparsanız bana faydanız olmuş olur. Şimdi videoya bir geçelim. Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Biliyorsunuz 2017'den beri engel raporlarıyla alakalı, vergi indirim sistemleriyle alakalı, malüllüklerle alakalı birçok video yapmaya başladık. Şimdi gün geçtikçe biliyorsunuz bazı mevzuatlar değişiyor. Geçenlerde yayınlamıştım malüllük tespit yönetmeliği gibi. Kanunlar değişebiliyor, şartlar değişebiliyor. Bu yüzden bu videoları hem yeni abonelerimize hitap etme açısından hem değişiklik varsa bunları tespit etmek, belirlemek açısından yeni abonelerimize ve eski abonelerimize özel olarak bu videoları hazırlama gereği duymaya başladım. Biliyorsunuz yorumlarda birçok sorular geliyor. Birçok birbirine benzer sorular geliyor. Bu videolarda bu soruların cevaplarını da bulmuş olacaksınız. Bu seride daha doğrusu. Önce bir tanımlar kısmına başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim.
Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler.
Arkadaşlar öncelikle engelli kime denirmiş ona bakalım. Engelli birey doğum öncesi veya doğum sonrası çeşitli nedenlerle psikolojik, bedensel, zihinsel, duygusal ve sosyal yeteneklerinde belli ölçüde fonksiyon kaybına uğraması nedeniyle toplumsal yaşama uyum sağlamada ve günlük gereksinimlerini karşılamada güçlükleri olan bireye engelli birey denirmiş arkadaşlar. Şimdi engelli birey dedikten sonra bir insanın engelli sayılabilmesi için yüzde kaç en az rapor alması lazım arkadaşlar? Bir insanın engelli sayılabilmesi için, yani vergi indiriminden, özellikle vergi indiriminden yararlanıp emekli olması için en az %40 rapor alması gerekli arkadaşlar. Şimdi kaç çeşit raporlar var? Rapor dedikten sonra kaç çeşit rapora bir bakalım. İki çeşit rapor var arkadaşlar. Bir süreli rapor var, bir de süresiz rapor var. Bu açıklayacağım, şimdi birazdan açıklayacağım 10 maddede, daha sonraki videolarda bu maddelerin açılımlarını size sunacağım arkadaşlar.
Şimdi kaç çeşit rapor varı geçtik. Dördüncü madde, hangi hastalıklara sürekli raporu veriyorlar? Arkadaşlar genellikle kronik hastalıklara veriyorlar. Dediğim gibi bunların ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Kronik hastalıklara sürekli rapor verirler arkadaşlar. Süreli ve sürekli rapor olmak üzere iki çeşit rapor var. Engelli raporu almanın faydaları nelerdir? Engelli raporlarını almalarının faydalarından en büyük, en birincisi arkadaşlar, en önemlisi vergi indirimi sistemine tabi olup, yani vergi indirimi alıp yaş şartının ortadan kalkmasıyla belirli yıl ve günü tamamladığınız takdirde emekli olmanız arkadaşlar. Peki engelli vergi indirim sistemi nedir? Biraz önceki maddede de söylemiştim. Belirli yıl ve gün sistemini tamamladıktan sonra, şartları tamamladıktan sonra daha doğrusu yaş haddi gerekmeksizin emekli olabilmenizdir. Onun haricinde de vergi indirim sisteminde de şu vardır, kısa hemen anlatayım. Belirli maaş aldığınız zaman belirli bir oranda her yıl devletin belirlediği bir oranda vergi indirimine tabi olursunuz ve elinize daha çok para geçer. Malulen emeklilik var arkadaşlar bir de. Malullükle vergi indirimi hep karıştırılan bir şey. Kamuoyunda bu malüllük emekliliği, vergi indirim emekliliği genelde bilinmiyor. Malüllük olarak biliniyor. Engelli olarak biliniyor. Malul emekliliği daha farklı. Onların da detaylarını daha sonraki videolarda paylaşacağım. İkisi birbirinden apayrı bir şey. Vergi indirimiyle malulen emeklilik bambaşka bir şey. Vergi indiriminden emeklilik aşamalarını daha sonra sizlerle paylaşacağız. Belirli aşamaları var. Onları sizlerle paylaşıp aktaracağım. Vergi indiriminden emeklilikte yaş şartı var mı? Biraz önce de söylemiştik. Vergi indiriminden emeklilikte yaş şartı yok arkadaşlar. En büyük, en büyük avantajı bu. Yani belirli yıllık günü doldurduğunuz takdirde 30 küsür yaşlarında daha doğrusu emekli olma ihtimaliniz var. Bunu bu şekilde emekli olan arkadaşım bile var arkadaşlar. Bir de vergi indirimi var arkadaşlar. Bu da her yıl devletimizin koyduğu oranlar, koyduğu miktarlar. Bunlarla alakalı da sizlere bilgilendirme yapacağım. Şimdi ilk video bu şekilde oldu. Burada tanımları geçtik. Yüzeysel olarak geçtik. Daha sonra bu tanımları açacağız arkadaşlar. Ondan sonra müracaatlarımızı başlatacağız. Bu videolarla ne olacak? Sıfırdan hiçbir şey bilmeyen bir insan gelecek arkadaşlar. Bu videoları izleyerek vergi indirimini alıp ya da malüllük tespitini alıp emekli olabilecek arkadaşlar. En büyük faydam benim size bu olacak. Sizin de bana faydanız videoları sonuna kadar izlemeniz arkadaşlar. Başka da bir şey istemiyorum. Videom bu kadar. Her videomun sonunda olduğu gibi umarım faydası olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun.